Ekranda şu anda Gürkan'ı görüyorsunuz. En son Perşembe günkü görselinden başlamışım. Yukarıda da var hatta, boş geçtin demeyin diye 4042 en yukarıda. 4042 Crystal Box'ın seviyesiydi. Oradan aşağılara aktı ve 158 dolar kar. İşlemleri görüyorsunuz. 500 dolar yatırmış. Aşağıda 1200 dolar var. Kar da 400 küsür dolar. İşlemlere baktığımızda 4042 tekrar gördük mü satış? 4026 Crystal Box'ın tek profit ikisi. Oradan da ufak minik alış yapmış. Sonrasında 4042 yıkılışını yakalamış, 158 dolar. Ardından kademe eklemiş iki tane. Sonra 3900'ler bandının aşağısına kadar gelmiş ve 500 dolar, 400 dolar kar. Hemen aşağıya bakalım. Etkiyle girdik, tepkiyle çıktık hocam. Bu yaşıma kadar hayatım boyunca tanımış olduğum en önemli insanlardansınız. Estağfurullah. Dediğim gibi tek bir konu hakkında 8 yıl boyunca kafa yorunca bilgi, donanım, beceri gelişiyor ve bu 8 yıllık birikimi, deneyimi size aktarmaya çalışıyorum. Hayatım değişti sizi tanımakla. Çalışarak sadece patronu zengin ederiz. Hayat kalitem arttı. Kuramadığım umutları yeşerttiniz. İşiniz gücünüz rast gelsin. Seviliyorsunuz. Ben de teşekkür ederim. Siz de seviliyorsunuz. Bana güvendiğiniz için, benimle beraber bu yolda adım adım ilerlediğiniz için ben teşekkür ederim. Buna benzer çok mesaj geldi ve çok mutlu oldum. Dediğim gibi hiç beni takip eden arkadaşlarım, eğitim almayan arkadaşlarım bile 400-500 kazanmasa da 50 kazandı, 60 kazandı. Eğitim aldı, neyin nasıl yapacağını biliyor. Program elinin altında. O yüzden anlık değişimine göre 400-500 dolar kar yapmıştır. Onlar da oldu. Olabildiğince bu hafta bu kadar agresif bir haftada, bu kadar neyin ne olacağı belli olmayan bir haftada yardımcı oldum ve ben de bu görüntüyü görmekle çok mutlu oldum.